Şanlıurfasembol.com taraftar değiliz, haberciyiz.
Gelirler.
Buradan bir şey yap. İp bir şey gibi bir şey yok mu?
İp ne yaptı ipe?
Hadi arkadaşları alak o tarafa.
Dur daha cenaze
Siz geçin.
Başkana sen cenaze arabası nerede?
Arabayı sonra ayarlarım.
Arabayı dur bir dakika.
Ay boş ver.
Cenazemizi götüreyim. Cenazemizi götüreyim. Cenazemizi götüreyim.
La bu yürüyen ölü.
Kuvvetli adam istiyorum. Üç tane kuvvetli adam kucağında tutacak. Uzat, uzat. Uzat, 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 uzat.
Kucağına al, kucağına. Böyle yok, böyle.
Biraz öne gel, ha. Biraz öne gel, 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 biraz öne gel.
Kafadan
Gel öne. Gel öne biraz. Gel, gel, gel. Ha, gel.
Kaldır, kaldır, kaldır.
Buralardan bulutları indirdik. Biz buralardan bulutları indirdik. Hakkımız söke söke alırız.
Kadro hakkımız söke söke alırız. Kadro hakkımız söke söke alırız. Kadro hakkımız söke söke alırız.
İşçiyiz, haklıyız, kazanacağız.
İşçiyiz, haklıyız, kazanacağız. İşçiyiz. Selasını okuyacağım.
İndirdiler. Hakkı tutup kaldırdılar. Bu taşeronluk sistemi bir zulümdür. Biz bu sistemin karşısındayız. Bizim amacımız ne Gezi Parkı ne Taksim. Bizim amacımız emek mücadelesini kazanmak. Ekmek mücadelesini kazanmak. Çoluk çocuğumuzun geleceğini karanlıktan kurtarmak. Çocuklarımıza borç listeleri bırak.
Evet arkadaşlar, başlıyoruz. 1, 2, 3. Yaşarken de ölüyüz, çalışırken de ölüyoruz. Muğla Milas'ta elektrik arızası gidermek için kuyuya inip kuyunun bacası olmadığı için metan gazından zehirlenerek vefat eden 7 kamu şirket personelini rahmetle anıyoruz. Lanet olsun taşeron işçilik sistemine. 7 can daha verdik. 7 ocağa ateş düştü. Yüreğimiz yanıyor. Onların çocukları boynu bükük, eşleri dul, anaları evlatsız, babaları evlatsız kaldı. Bacıları kardeşsiz kaldı. Arkadaşları onlara doyamadı. Bu canavarı andıran sistem hepimizi bitirmeden son verin. Geride kalan yetim çocuklarımız, dul eşlerimiz ve kederli ailelerimizin canına tak etti. Taşeron sisteminden bütün meclis sorumludur ve halkın tepkisini almaktadır. Daha önce Zonguldak'ta 8, Erzurum'da 1, İstanbul'da farklı zamanlarda 23 ve farklı şehirlerde çeşitli nedenlerle taşeron sisteme dayalı kuralsız ve güvencesiz çalışan arkadaşlarımız hayatını kaybetti. Hiçbir yasal dayanağı ve özlük hakkı olmadan çalışan bu kardeşlerimiz vefat ettikten sonra acı ve kederden başka hiçbir miras kalmıyor. Zaten asgari ücrete dayalı çalıştığımız için esnafın önünden geçecek durumda değiliz. Zaten bankaların kredileri ve sosyal çevremizin negatif etkilerini yaşamaktayız. Üstüne bu cinayet gibi vefat haberlerini de ekleyince yüreklerimiz parçalanıyor.
İşçi uyuma, haklarına sahip çık.
İşçi uyuma, haklarına sahip çık. İşçi uyuma, haklarına sahip çık. İşçi uyuma, haklarına sahip çık.
Toplum artık taşeron sistemini dışlıyor. Bu sese kulak vermeyenlere kırgınlığımız artıyor. Kamu şirket personelleri olarak Haziran'da çıkması planlanan düzenlemenin hikaye olması halinde bütün şehirlerde, sokaklarda duruşumuzu göstermeye başlarız. Ülkemizin bölünmez bütünlüğü, toprak ve vatan sevdamızı korumak adına sessiz kaldığımız bu süreç acaba haklarından vaz mı geçtiler duygusunu uyandırmasın. Bu onlar için bir kaos olur. Artık taşeron sistemine can vermek istemiyoruz. Vefat eden Yüksel Kum, Özcan Özkan, Fikret Özdemir, Hasan Özgür, Mevlüt Özbakır ve Serkan Miral kardeşimize Allah'tan rahmet, kederli ailesine sabırlar diliyoruz. Bu kardeşlerimiz için El Fatiha.
Allah rahmet eylesin.
Bizleri asgari ücret tabi tutanlar yaptığımız alışverişleri niye asgari ücret tabi tutmuyorlar?
Kaldır, tam yukarı kaldır, tam yukarı. Kaldır, kaldır.
Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız.
Ölsek de yaşasak da kazanacağız.
Ölsek de yaşasak da kazanacağız. Ölsek de yaşasak da kazanacağız.
Taşeron zaten yaşayan bir ölü.